Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Hafta kapanışları itibariyle ABD tarafındaki bizler için şimdilik kriz, borç tavan krizinin geçip geçmediği ile ilgili önemli haber başlıkları var. Bu borç tavan kriziyle birlikte bu hafta sık sık değindiğim hem değerli metal hem de endeks tarafı ile ilgili sıkıntılar devam ediyor mu, edecek mi, hangi tarihlere kadar devam edecek ve 2008-2011 krizlerinden ders alındı mı? Örneklemlerle birlikte biraz daha analiz etmeye çalışalım. Şimdilik bizler için endeks tarafıyla başlayacak olursak hem dolar hem de endeks tarafının doların gücünün bir miktar daha kırılmasını şimdilik yorumlamaya çalışalım ve önümüzdeki süreçte yaklaşık 2 ay içerisinde FOMC toplantı tutanakları ve yıl kapanışları 4. çeyrek itibariyle nerelere gelebilir? Biraz hem orta vadeli hem de bu borç krizini yorumlamaya çalışalım. 2008 krizini hatırlayacak olursak mortgage tarafında yaklaşık 2008 ve 2010 krizleri arasında ABD yara alan ekonomiyi toparlama adına ve tahvillerini, bonolarını, kuponlarının borçlarını ödeme adına son zamanlarda sık sık duyduğumuz ve endekslerdeki derin düşüşe neden olan borçlarla ilgili, borç tavan kriziyle ilgili ve Temsilciler Meclisi hep kanadında hem Pelosi'nin hem de Hazine Bakanı Yellen'ın sık sık bağırarak artık söylemeye çalıştığı bu borçlarla ilgili fiyatlamanın ve fiyatlama riskinin dün itibariyle artçı şokunu yaşadık. Esas deprem 18 Ekim'e kadar bir hareketlilik genel itibariyle hem değerli metallerde hem endeks grubunda hareketlilik olması devam edecek gibi görünüyor. 2008-2010 krizinden başlayalım. Yaklaşık olarak borç şimdilik 28 küsür trilyon dolarlık olan ABD tarafındaki borç tavanı yaklaşık o seneler arasında 10 küsür trilyona, ondan sonrasında da 12-13 trilyona kadar uzatılmıştı. Yukarı yönlü revize edilmişti. 2011'de de son dakikada Yani son gün itibariyle meclisten geçen, o tarafta da senatosundan geçen bir borç tavan kriziyle ilgili yasa tasarısı kabul edilmişti. Şimdilik neden 18 Ekim? 18 Ekim'le ilgili hükümetin de dün Biden'ın da imzaladığı bu sürenin uzatılabileceğine yönelik bir şimdilik de olsa piyasaları rahatlatmaya yönelik bir adım atıldı. Biden hükümetin normal tabiriyle söyleyeceksek dükkanı kapatmama diyebiliriz. Dükkanları kapatmama, kamu tarafındaki işlemlerin ve devletin dükkanını kapatmaması adına biraz daha askıya aldığını söyleyebiliriz. Fakat bizler için dediğim gibi 18 Ekim tarihi genel itibariyle bu temerrüte gitme riskiyle birlikte piyasaları, özellikle endeks tarafını, dolayısıyla enerji krizini de baz alacak olursak değerli metaller tarafını etkileyecek gibi görünüyor. Şimdilik iki tane grafiğe hem dünya adına hem de direkt olarak Türkiye'yi ilgilendirdiği için bu tarafa değinelim. Mustafa Bey, Netcast'le ilgili de petrol tarafıyla ilgili de biraz daha değinmeye çalışacağım. Tüm dünyanın başına bela oldu, olmaya da devam edecek gibi görünüyor Netgas tarafı. Büyük ihtimalle ekonomilerin de toparlanmasıyla birlikte son çeyrek, çünkü aşılarda artık aşı olmayan işe gelmesin, aşı olmayan sosyal yerlere gelmesin projeleriyle birlikte Batı tarafı çok ciddi bir şekilde bastırıyor. Almanya'dan, ABD tarafından bu haberleri görüyoruz. Bu olması demek aşılanan insanlar fabrikalarına, üretim yerlerine, sosyal alanlarına tekrar dönmek isteyen insanlar tekrardan üretime katkı sağlayacaktır. O yüzden de kış da sert geçerse eğer bir miktar enerji tarafında ciddi anlamda yüksek talepler olabilir. Dün itibariyle demiştim, Netgas tarafında yeni rekorlar orta vade için görünüyor diye ekleyelim. Bizler için ve dünya için Türk lirası tarafına da buradan değinmeye çalışayım. İki tane önemli endeks, emtia endeksi ve dolar endeksi. Şimdilik emtia tarafında hem gıda tarafını hem enerji hem değerli metal tarafını düşünebilirsiniz. 100 küsurlu seviyelere geldik. 2008 krizine bakacak olursak çok ciddi anlamda tavan yaptığını görüyoruz. Doların da o 2008 krizinde yaklaşık olarak 60'lı seviyelerden ciddi bir yükselişle birlikte 120'li seviyelere yaklaştığını, iki katı dünyada değerlendiğini görüyoruz. Sık sık bahsettiğim önümüzdeki aylarda maalesef dünyanın da hazırlıklı olması gereken durum enflasyon kriziyle birlikte emtia tarafı, emtia endeksi kabaca alacak olursak şu seviyeler dünyanın başının ağrıyacağı çok önemli seviyeler maalesef ki. Hem emtia endeksinde yaklaşık olarak 120'li seviyeler hem de dolar tarafında da bir miktar yükselişle birlikte Tekrardan doları da yaklaşık olarak yüzlere yaklaşacağını düşünebilirsek endeks tarafında Türkiye için, dünya için tehlikeli seviyelere yaklaşmış olacağız gibi görünüyor maalesef diyelim. Bunun da olacağı kaçınılmaz gibi görünüyor zaten. Şimdilik endeks grubuyla başlayalım. 18 Ekim tarihi neden önemli? İşte tahvil ve bonolarındaki iflas ödeyememe durumunu şimdilik uzatmaya çalışıyorlar. Askıya almaya çalışıyorlar. Biden dün itibariyle yasa tasarısını onayladı. Bu yüzden krizden dolayı zaten ons altın tarafı ciddi kazanç sağladı. Geri kalan endeks taraflarındaki satış baskısı hala hazırda geçmiş diyemeyiz. Bu hafta itibariyle ve 2-3 haftalık süreç itibariyle endeks tarafı ciddi anlamda volatil bir şekilde düşüşlerde tepki alımı olabilir. Fakat tepki alımları da halihazırda satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu da endeks grubunda ciddi bir satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdilik dünyada Asya tarafındaki Evergrande krizinin haricinde de tekrardan Batı tarafında ABD'nin büyük kriz kapıda mı soruları hisselere derin satışlar getirmeye başladı. Türk lirası ile ilgili bir miktar kısa da olsa değinelim. Bugün itibariyle gelecek veriler de önemli. Doğalgaz tarafına zaten zam haberleriyle uyandık. Yakın zamanda motorin tarafıyla ilgili de güncellemeler de maalesef olacaktır. 4 Ekim tarihi bizler için çok çok önemli enflasyon açısından. Şimdilik stopaj süreleri Türk lirası tarafına biraz daha güven aşılamayla birlikte Türk lirası tarafı destekleniyor. Desteklenmesi de lazım ciddi anlamda. Bir miktar 78'lere kadar kısa vadede gelme potansiyeli bizler için ön planda olabilir. Fakat orta vade için dediğim gibi doların bir miktar daha güçlenecek olması, az önce de grafikte de açtığım gibi emtia endeksiyle birlikte dünyada tırmanan enerjisinden tarımına kadar diğer emtialarda ciddi artış söz konusu. Önümüzdeki zamanı da biraz daha resesyona girecek bir dünyanın tekrardan ekonomi çarklarının dönmesi yaklaşık 1-1,5 seneye alabilir. O yüzden emtia tarafında da ciddi çıkış bizim kur tarafını da baskılayacak olan orta ve uzun vadedeki grafiklerden birisi. O yüzden Türk lirası şimdilik geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye bahsedeyim. 78 tarafını hafta kapanışları olarak takip edebilirsiniz. 78'lerin aşağısında sarkmalar gerçekleşebilir. Dediğim gibi Türk lirası biraz destekleniyor. O yüzden Türk lirasında da şimdilik enflasyonu beklememiz lazım diye ekleyelim. DAX tarafına ve Nasdaq tarafına gelelim. Nasdaq tarafı bizler için dün itibariyle ciddi bir satış baskısıyla karşılaştı ki Dow Jones ve S&P tarafında da görmüştük bunu. Biraz daha halihazırda satış baskısının şimdilik hafta sonu itibariyle çoğu endekslerde de artık kırmızılardayız. Geçtiğini tam anlamıyla söyleyemeyiz. Dediğim gibi 3 haftalık süreci takip edebilirsiniz Burhan Bey. Kısa vade için yorum yapmak biraz daha bu piyasalarda şimdilik çalkantılı zamanlarda krizler ne derece etkili olabilir ayrı konu. Fakat DAX tarafında da 14.975'i takip edin. Altına bir sarkma gerçekleşirse ciddi anlamda satış baskısıyla birlikte 14.405'lere doğru bir çekilme potansiyeli olabilir. Nasdaq'ta o 14.448 tarafını, 14.448 puanı takip edebilirsiniz. Endeks gruplarında tekrardan bir seviyeleri de tazeleyerek gitmiş olalım. Türk lirasının haricinde şimdilik altın tarafına gelelim. Altın tarafında bu temerrüte gitme olayı, krize gelme olayı tabii ki yarıyor. Tabii ki yaramaya devam edecektir. Bu sıkıntılar halihazırda geçmiş değil. Sadece 18 Ekim'i biraz daha süresini uzattılar. Devletin sonuçta kamu alanında da kapanmaması için Biden imzaladı. O biraz daha sakinleştirmek isteyecektir. Fakat bu krizin fiyatlaması halihazırda devam etmeye çalışacaktır. Güçlü destek olarak yaklaşık olarak 77, 1777 ve 1795 bant aralığını yukarı çıkışlarda takip etmeniz lazım. Haftalık kapanışlar 95'i, günlük kapanışlarda da 777'yi 1777 üzerini görürsek de halihazırda 1800'lerin üzerini test etme ihtimalimiz bu kriz ortamıyla birlikte söz konusu diye ekleyelim. Krizi ayrıyeten destekleyen farklı gelişmelerden Evergrande krizi şu anlık ABD tarafındaki krizden dolayı fazla konuşulmasa da kupon ödemelerinde yaklaşık dolar bazlı kupon ödemelerinde iç tarafı hallettiler tabii ki. Yuan bazlı kupon ödemelerinde devlet bir şekilde el attı duruma ki elektrik krizi, enerji krizi o tarafta da had safhada artan doğalgaz fiyatlarıyla birlikte el attılar. Fakat dolar ödemelerinin hala askıda olduğu, ulaşılmadığı haberi geliyor. Bu da altın tarafını destekleyecek hem doğu hem batı menşeli kriz haberlerinden diye ekleyelim. Altın bu seviyelerden halihazırda yükselişi tam anlamıyla durmuş şimdilik diyemeyiz.
Altın tarafını ekledikten sonra bir önümüzdeki günlerde endeks tarafının da bir miktar halihazırda satış baskısında olabileceğini düşünürsek de değerli metalleri de bir kez daha revize etmiş olalım. Değerli metal tarafında baskılar halihazırda geçmiş değil. Üretimle ilgili sıkıntılar, enerjiler yüksek oldukça da Japonya bu durumda çok çok artıda. Özellikle doğalgaz stoklarında çok ciddi hazırlandılar. Ki Kore tarafını da biraz daha Japonya kadar olmasa da ekleyebiliriz. Çünkü o tarafta da hem teknolojik aletler hem çiple birlikte dünyanın teknoloji tarafındaki önemli üretim merkezleri. O yüzden bu tarafın hazırlıklı olması önemli. Bu taraf hazırlıklı olduğu için de enerji krizinden çok etkilenmezlerse de, ki çip krizi 1,5-2 sene daha süreceği öngörülüyor. Hem Avrupa'da hem ABD'de büyük çip fabrikaları, çip üretim yerleriyle ilgili çok büyük yatırımlar söz konusu. 1-2 ay öncesinden hatırlarsak Arizona'ya 20 milyar dolarlık, 2-3 senede de 100 milyar dolara yaklaşacak bir üretim tesisi kuruluyor ABD'de. Avrupa'da bunu yapıyor. Fakat kısa vadedeki kriz geçmiş değil. O yüzden hem telefon hem de telekomünikasyon araçlarına diyebiliriz. Hem de otomotiv sektörü yara almaya devam edebilir. Değerli metallerde de paladyum tarafı bizler için endekslerin de geri çekilme ihtimaliyle birlikte 1620'leri takip ediyor olabiliriz. Paladyumda düşüş bu seviyelere kadar derinleşebilir. Platin tarafına da yaklaşık 800'lü, şimdilik 900'lerin üzerinde 970 seviyelerine yakın seyrediyoruz. 800'lere yaklaşabiliriz. Platin tarafında da orta ve uzun vade için bu krizi şimdilik haberleri dikkatli izlemekte de fayda var diye ekleyelim. Buradan bir netcast yorumunu yapmıştım Mustafa Bey. Dediğim gibi artış söz konusu, artış rekorlar kısa vadede test edilmek isteyecektir. Ondan sonra tekrar bir ciddi anlamda kar satışıyla birlikte 5.59 seviyesini takip edebilirsiniz. Üzerinde kaldıkça yukarı yönlü ataklar 95'lere yakınlaşabilecek ataklar ön planda olabilir. 59 seviyesinin altında kaldıkça da bir miktar kar satışları bu seviyelere ve aşağısına derinleşebilir diye ekleyelim. DAX ve endeks, Nasdaq tarafını yorumladık. Mustafa Bey Netcast tarafını yorumlamaya çalıştık. Petrol tarafı halihazırda şu anlık grafiğimizi de açalım bir ham petrol tarafına. O tarafı da es geçmemiş olalım.
Oradan da kripto tarafına gelmeye çalışacağım. Ve Euro Japon yeni var Furkan Bey. O tarafı da eklemeye çalışayım. Euro toparlanma belirtileri gösteriyor. Japonya'da da hükümet kanadında artık başbakan seçildi. O tarafta biraz daha toparlama potansiyelinde olabilir. Pariteyi birazdan aktarayım. Petrol tarafında şimdilik diplerden, pardon tepelerden çok da uzak değiliz. Halihazırda net kesin rekorlarını tazelediği bu ortamda petrolde de bir miktar alıcılı bir seyir Netcash'le birlikte enerji grubunda gelebilir. Özellikle 75'e yakın olduğumuz ham petrol tarafında 78.32'ye takip edebilirsiniz. Brent tarafında da 80'leri test edersek eğer 82.10 seviyesini takip edebilirsiniz Mustafa Bey veya diğer petrol takipçi ve yatırımcılarımız için. Buradan ilk öncelikle Furkan Bey'in sorusuna bir değinmeye çalışalım. Ondan sonrasında da tekrardan bir dolar hem euro paritesi hem sterlin paritesine tekrar bir grafikle birlikte değinelim. Şimdilik euro tarafında bir miktar toparlanma söz konusuydu. Yaklaşık birkaç gün seçim öncesine kadar. Seçimle birlikte belirsizliğiyle birlikte daha doğrusu Japon yeninde biraz daha zayıflık söz konusuydu. Ayrıca o taraflardaki vaka artışları Japon yeni tarafını ciddi baskılıyor. Hükümet kanadında hatta iç tarafında da ciddi anlamda eleştiriler söz konusu. İpleri yeterince sıkmadıkları veya sağlıkla ilgili bu sıkıntıyı yeterince rasyonel bir şekilde, mantıklı bir şekilde kontrol edemediklerini aşı programlarında da olsun. Bu tarafla ilgili ciddi endişeler vardı. Vaka sayılarında da hem Avustralya hem Yeni Zelanda veya Japonya örneğini verebiliriz. Bu ülkeler işi çok sıkı tutan ülkeler aslında. Ama çok sıkı tutmalarına rağmen halk kanadında tabii ki eksik oldukları görüşleri var. Avustralya'da bu kadar sıkı olmasına rağmen vakalar ciddi bir artış potansiyelinde. Japonya tarafında da böyleydi. Şimdilik seçim belirsizliğinin atlatılması Japon yeni tarafına yarayabilir. O yüzden de burada bir dead cross'a gidildi. Teknik görüntümüze de bakacak olursak bir miktar orta vade için yaklaşık olarak 128-60'lı seviyeleri bu seviyelere test edecek olursak da geri çekilmelerde de halihazırda yaklaşık olarak 128 seviyesini, sonrasında da Japon yeninin güçlenme senaryosunun devam etmesi seçimlerin ardından devam edebilir. 127-50'ye kadar alt bant aralığımızda bu şekilde aktarabilirim Furkan Bey. Bir miktar Euro Japon yeni tarafında Euro'nun da enerji kriziyle birlikte baskılanması, seçimin ardından da Japon yeninin güçlenmesi bu tarafa yarayabilir. Şimdilik Euro kazanımlarını bir miktar vermiş gibi görünüyor Japon yeni tarafında. Pariteye gelelim.
Paritede Lagarde'ın belirttiği, hem Powell'ın hem Lagarde'ın tam istihdama geçme biraz daha uzayabilir, biraz daha beklenilenden de fazla olabilir. Varyantlar değişiyor. 1-2 ay içerisinde muhtemelen kışın da gelmesiyle birlikte farklı griplerin, farklı virüslerin de mutasyona uğraması çok çok normal. Bu sonuçta ilaç firmaları halihazırda bunu ciddi anlamda bırakacakları da görünmüyor. Pfizer, BioNTech, diğer Moderna 2022 için milyarlarca dozluk üretimi hazırlandıklarını ve bunları piyasaya süreceklerini söylediler zaten. O yüzden bu farmakoloji lobilerinin, farmakoloji tarafındaki büyük balıkların, büyük balinaların bu kardan vazgeçmeyeceklerini zaten biliyoruz. O yüzden Delta gider, Mu varyantı gelir, Mu gider, Yunan alfabesindeki farklı varyantlar gelir. Kış bir miktar daha sert geçecek gibi benziyor şimdilik. O yüzden Euro tarafında enerji kriziyle birlikte de hem bunu DAX endeksi tarafında da görebiliriz veya diğer Avrupa endeksleri tarafında toparlanması zaman alabilir. Dolar ciddi anlamda güçlenme yönünde ataklar yapıyor. Artık son bir senenin pivot bölgelerini özellikle açtık. 1.16'lar bizler için psikolojik eşiklerdi. 1.16'ların aşağısında da artık 1.14.65 seviyesi dolar, euro dolar paritesinde takip etmemiz doların güçlenme senaryosuyla birlikte önemli seviye diye aktaralım. Fakat birkaç zaman içerisinde tarım dışı istihdama kadar bir miktar rahatlama potansiyeli olabilir. 1.1652 kar realizasyonu ile birlikte görülebilecek seviyeler diye ekleyelim. Sterlin dolar ve sterline bağlı paritelerle ilgili. Sterlin dün itibariyle haberlere faiz arttırabiliriz şahin açıklamaları biraz daha gündemde. Faizi beklenenden de erken arttırılabilir. Hatta 3 tane artırıma gidebiliriz gibisinden haberler geldi. Son zamanlardaki o tarafta biliyorsunuz ordunun da işin içine karıştığını biliyoruz. Ordunun sokağa inmesi, petrolü istasyonlarını veya marketlerle ilgili sıkıntılar. Tabii ki karışıklık sterline yaramadı. Yaramamaya da devam edebilir. Tam anlamıyla geçmiş değil. Bu petrol sıkıntıları, nakliye sürücü sıkıntılarının yanına halihazırda Avrupa ile ilgili ticari ve hukuksal anlamdaki sıkıntıları var. Bu da bir miktar eklenecek gibi görünüyor. Bunun da bankacılık sektörüne özellikle vurması da bekleniyor haberlere de yansıyan gelişmelerden. Sterlin tam anlamıyla toparlanmış değil. Dünkü faiz artırma kararı bir miktar şahin görünüp sterlini dolarda ve diğer paritelerde destekledi. Fakat hem dolar karşısında hem de sterlindeki karışıklıktan dolayı geri çekilmeler tam anlamıyla bitmiş diyemeyiz. O yüzden şimdilik 34-33'e çok yakın seyrediyoruz. Kırılırsa eğer dolar karşısında 33-12 seviyesine, 1.33-12 seviyesi önemli destek kadememiz olabilir. Bu seviyeler test edilmek istenebilir.
Kriptolarla ilgili son olarak bir değinecek olursak sanırım ekstra olarak atladığımız taraf yok. Ahmet Bey, Doğukan Bey veya diğer kripto takipçileri için dün önemli bir haber vardı. Bu kadar borç krizinin konuşulduğu, bu kadar sıkıntıların da olduğu bir zamanda Powell, stable coins ve diğer coinler için regülasyon açıkçası kapıda diye söyledi. Bu regülasyonun kapıda olması biraz daha şimdilik konuşulmuyor. Çünkü o taraftaki hem ekonomik hem de askeri anlamda Afganistan'dan çekilme süreci çok ciddi bir şekilde bastırılıyor. Hatta bazı cumhuriyetçi senatörlerin de ileriye giderek Biden'ın görevden alınmasıyla ilgili bile açık açık sert bir şekilde konuşmalar da yaptılar. Şimdilik bu iç krizi halihazırda geçmiş değil fakat bu krize rağmen Powell'ın önümüzdeki zamanlarda bu temerrüt krizi atlatılırsa eğer ve ekonomide artık ciddi anlamda tarım dışı istihdamda bir sonraki ve ondan sonraki veri güzel gelecek olursa ilk yapacakları iş regülasyon, kripto tarafında regülasyon. Şimdilik halihazırda alıcılı ataklar kısa vade için dünyada çünkü kriz söz konusu. 50 sene öncesinin, 30 sene öncesinin de dünyası değil. Sadece değerli metal tarafında sarı metal, altın da yok. O yüzden Ethereum ve Bitcoin tarafına yaklaşık 48 binler, 46.100 kırılırsa eğer Bitcoin'e yarayabilir. 3300 civarlarına doğru da Ethereum tarafında bu kriz anında buralarda altınla birlikte nemalanabilir diye ekleyelim. Kriptolarda kısa vadeli olarak şimdilik pozitif rüzgarı, olumlu rüzgarı arkasına almış gibi görünüyor. Fakat önümüzdeki regülasyon haberleri ciddi fiyatlanmaya devam edecektir. İran'dan, Hindistan'dan, Güney Kore'den, Çin'den sert açıklamaları unutmamakta fayda var. O tarafta kripto borsalarını, mining kısmını ciddi bir şekilde kapatmaya, baskılamaya devam ediyorlar, edecekler. Bu da sert gelişmelerle tekrar bir ayılar ön plana çıkabilir yaklaşık 2 ay içerisinde ve bu çeyrekte diyelim daha doğrusu. Şimdilik pozitif rüzgar ön planda gibi görünüyor. Soruları tekrar bir göz gezdirirken sanırım değerli metalleri Sezgin Bey yayının başında da aktarmaya çalıştım. Netyes, petrol ve endekslere değindik. Kriptolara da şimdi değindik. Furkan Bey'in sorusuyla birlikte de Euro Japon yeni. Atladığımız bir taraf yok gibi görünüyor. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. İyi hafta sonları, sağlıkla kalın.